Özen TV'den herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte hem şehir içi kullanımlarınızda hem de uzun yolculuklarınızda 4 mevsime yakın sürüş konforu sunan mükemmel bir fiyat performans ürünü olan LS2 Zoom motosiklet ceketini anlatacağım. Korumalarından malzemesine, konforundan güvenliğine kadar hepsini tek tek inceleyeceğiz. O halde sizi de fazla bekletmeden başlayalım. LS2 Zoom motosiklet ceketinin hem erkek hem de kadınlar için ayrı ayrı modeli var. Her ikisine de şöyle bir bakalım. LS2 Zoom ceketinde 600D Oxford kumaş kullanılmış. Bu kumaşın en güzel özelliği de sürtünmelere karşı yüksek bir direnç sağlaması, aynı zamanda da dayanıklı bir kumaş olması. Montun içerisinde sabit, su geçirmez, nefes alabilen bir membran bulunuyor. Yağmurlu havalarda içeriye suyu almıyor ama terlediğiniz zaman da içeride nem birikmesini engelleyerek içerideki havayı dışarı veriyor. Bu şekilde hem kuru hem de serin kalıyorsunuz. Ve gelelim ceketin en kritik bölümüne, yani bizim için hayati değer taşıyan güvenlik kısmına. Koruma olarak CE onaylı EN1621 seviye 1 omuz korumaları ve CE onaylı yine seviye 1 dirsek korumaları bulunuyor. Dirseklerde kademe ayarı var. Korumanın tam dirsek noktasına oturmasını sağlıyor. Ve ekstra koruma sağlaması adına omuz kısımlarında metal dış omuz korumaları bulunuyor. Bu kısımların tamamen metal olması koruyuculuğu ve dayanıklılığı bambaşka bir seviyeye taşımış. Ve ayrıca göğüs ve sırt koruyucu cebi bulunuyor. İsterseniz LS2'nin göğüs ve sırt koruyucusunu temin ederek güvenliğinizi arttırabilirsiniz. Bir motosiklet montunda sadece korumalar değil, konfor da bir o kadar önemlidir. Gelin LS2 Zoom ceketinin ergonomik detaylarına yakından bakalım. Yaka kısmına baktığımızda neopren kumaş konfor yakası bulunuyor. Boynunuzu tahriş etmeyen yumuşacık bir kumaştan yapılmış. Ve yine yaka kısmında da yakayı sabitlemek için çıtlı sistem bulunuyor. Tek elle açıp kapatması oldukça kolay ve sürüş esnasında da boynunuzu rahatsız etmemesini sağlıyor. Kollarda, manşet kısmında ve bel kısmında da ayarlama kayışları bulunuyor. Montun üzerinize tam oturmasını sağlıyor. Ayrıca LS2 Zoom modelinin bel kısmında motosiklet pantolonlarınıza sabitleme yapabilmeniz için çıt çıtlı ve lastikli sabitleme kısmı bulunuyor. Ve şunu da hatırlatmakta fayda var ki montun üzerinize tam olarak oturması da sürüş esnasında korumalar kadar önemli bir detay. Zoom ceketin ön tarafına baktığımızda kolay açılıp kapanabilen YKK fermuar bulunuyor. Biliyorsunuz YKK dünyanın en iyi fermuar üreticisi. Bu fermuarlar da o yüzden oldukça sağlam. Ve fermuar kısmının alt kısmında da su geçirmez katman bulunuyor. Bu katman sayesinde fermuar kısmından suyun ve havanın girmesini engellemiş oluyorsunuz. LS2 Zoom modelinin 4 mevsime yakın kullanılabilir olduğundan bahsetmiştim. Montun içerisinde termal astar bulunuyor. Bu termal astar kış aylarında ciddi bir yalıtım sağlıyor. Yazın da çıkarılabilir olduğu için çıkararak montunuzu hafifletebiliyorsunuz. Montun havalandırması da LS2'nin kendi ürettiği patentli çift katmanlı fermuar sistemiyle sağlanmış.
Bunu sadece LS2'nin bazı montlarında görebilirsiniz. Kışlık bir montu bu şekilde tek bir fermuar hareketiyle hava almasını sağlayarak mevsimlik bir monta çevirebilirsiniz. Ve arkada bulunan havalandırma çıkışları sayesinde de içeride biriken sıcak hava dışarı atılmış oluyor. Bu sistem özellikle yaz aylarında, sıcak havalarda, trafikte veya şehir içindeki duru kalklarda oldukça büyük bir kullanım kolaylığı sunuyor. Ve bir motosiklet montunda da cepler yani depolama alanları oldukça önemlidir. Ve LS2 Zoom modelinde iki tane fermuarlı dış cep ve iç kısımda da iki tane cırt cırtlı cep bulunuyor. Montun ön, kol ve arka bölgelerinde reflekte şeritler bulunuyor. Bu reflekte şeritler gece sürüşlerinde ve sisli havalarda oldukça büyük fark oluşturuyor. Çünkü diğer sürücülerin sizi daha iyi ayırt edebilmesini sağlıyor. Çok fazla gece sürüşü yapanlar için de oldukça önemli bir detay. Ve son olarak LS2 Zoom motosiklet ceketi CE onaylı EN17092 güvenlik sertifikasına sahip. Bu da demek oluyor ki hem güvenli, hem konforlu hem de uzun ömürlü bir motosiklet ceketi arayanlar için kesinlikle değerlendirilebilir bir seçenek. Bu ceketin bütün renk seçeneklerine sitemizden ve motosiklet aksesuarları bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizim bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Siz bu cekete 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınız ve sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere.